İlyas'ı YouTube atacağım.
Fenomen yapacağız seni.
Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar.
Bunlar kendiliğinden yananlar.
Arkadaşlar saat on sekiz on.
İçinde.
İşten çıktık. Teknemize atladık.
Lamba var. Lamba var.
Şu anda kalamar avına gidiyoruz. Ahmet, İbrahim
Merhabalar. Kral Çavuş.
ve ben. Bugün kalamar avı yapacağız arkadaşlar. üç dört saatlik bir av yapıyoruz.
Biraz can sıkıcı oldu ama.
Kalamarlar olabiliriz. Sizlerle paylaşırız. Birazdan merada görüşmek üzere.
Çektim aldım.
Tamam.
Şeyleri.
Arkadaşlar sardalya sürüsü denk getirdik. Yemlik için deniz anasını çek.
Oo. <laughs> Deniz anasına bakın arkadaşlar.
Tam ana olmuş. Ahmet şeye doğru gidelim yine.
Çok büyük, baya büyük.
Nerede?
Nerede oynar?
Bak daha ileride.
Sen uzaktan çek biraz geniş.
Tamam, kaldır takımı gidelim. Oo, burada da var ama bir şeyler ya.
Var mı? Suyun üstündeki şehir deniz anası.
Evet arkadaşlar, oynakların üstüne doğru gidiyoruz şu anda. Bak burada Ahmet. Şurada ön tarafta bak. Karşıda geliyor üstümüze doğru. Oynakları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şunlar oynak. Kapa.
Sal sen sal. Aldım boşa.
Sal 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 şeyi sal.
Sal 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 sal. Boşu sal.
Çaparayı sal.
Sal sal sal.
Böyle bu tarafa bu tarafa doğru gitme. Ha, geliyor geliyor.
Yok. Bir geri yapsana.
Geliyor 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 geliyor.
Kaç metre? Hah, başladı vurmaya arkadaşlar.
Evet. Şu an oynakları görüyorsunuz. Oynakların içindeyiz. Ve doluyor şu anda.
Hemen şey yapmadan toplayalım da.
Evet. Evet. üç dört tane birden geliyor arkadaşlar.
Bir tane aldık.
Okey. Dur dur dur, getir bana doğru. Oo, bayağı iriler ya.
Kolyoz gelmiş bir tane. Bir tane kolyoz var arkadaşlar.
Kolyoz da vardır.
Hemen at, hemen at. Evet evet, sal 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 sal.
Dur dolaştı galiba ya.
Kurşunu, yüzlük kurşun yap.
Tamam. Alır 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 onlar, alır onlar.
Kurşun yapacak. Bak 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 bak.
Düşerken alıyor. Düşerken aldı.
Evet.
Çapar.
Tamam.
<laughs> Ooo.
Oo, komple doldu arkadaşlar. Şu an.
Bak koçan da var ama.
Kol kol. Oo. Karışık topluyor bu.
Dur dur dur, kolyoz.
Tut bu.
Kolyoz, kolyoz dolu lan.
Bir uca git.
Ver bana, ver. Buradan temizliyorum.
Ne?
Bırak.
Vuruyor mu bu şey?
Bu tarafta da var mı?
Vurmuyorsa hemen yer değiştiriyor.
Burada da var. Şurada da var bir tane.
Her yer balık.
Onu da al.
Her yer balık arkadaşlar.
Hemen iki dakikada arkadaşlar <laughs> kovayı doldurmak üzere.
Genişten çek. Bak genişten dur.
Yer değiştiriyor topla.
Tın tın git de altta yazdıralım.
Şeye bakalım mı bir?
Bu olanlar buradadır.
Bak şurada, şuradalar ha. Bak o taraftalar.
Nerede?
Sanki oradalar.
Ha şu arkada değil mi? Bak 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 bak.
Aynen bak orası. Ha, oradalar işte.
Tamam topladın mı?
Tam geride. Tam geride. Yavaş yavaş. Bak şurada değil mi?
He, orası işte. Tam şu karşısı.
Ya ben niye görmüyorum ya?
Sen de arkadaş gözünde bir sıkıntı var.
Genişten. Evet arkadaşlar.
Evet bakıyoruz şu anda. Deniz üstünde taramadayız.
Evet.
Önümüzde önümüzde sen sal.
Evet sal. Sal şu anda.
Evet dostlar. Şimdi bir balık yazdırdık. Şöyle genişten alalım.
Sal sal sal.
Balık tırsı yazdırdık arkadaşlar.
Arkadaşlar Muhittin Usta
Tırsıya çalışacağız.
geldi bak.
Geldi. Hazırlan.
Evet arkadaşlar şu an sürü geldi. Sürüleri görüyorsunuz.
Dolduruyoruz takımı. Çıktı. Bir.
Arka evet altı.
Evet arkadaşlar bu ekip çalışması.
Görüyor musun aynayı?
Evet aynayı görüyoruz.
Hemen çekelim, bir, bir tur toplayalım. Dayı başım bir geriye açıl. Geriden çek.
Evet. Arkadaşlar şu an Muhittin Usta tuttu. Hemen devam ediyoruz. Söktük balıkları.
Bak şurada hemen sağımızda var.
Çıkardık. Evet. Hemen buraya üstüne doğru gidelim. Balıkları görüyorsunuz şu anda arkadaşlar.
Var mı? Tek tük var. Çok da iyi sürü yok.
Şu an gene üstündeyiz.
Yine yazdı bak.
Uzaklaşıyorlar bak.
Tek tük var aşağıda şu an.
Ha, geldi, geldi, geldi.
Girdi, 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 girdi.
Şu anda dolmuş olması lazım.
Aynen girdi.
Evet. Muhittin Kaptan şu an tuttum diyor.
Girdi, yapıştır. Topla, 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 topla.
Oo, baksana öndekine. Her yerde
Çok güzel bir sürü var. Çok güzel bir sürü var.
Evet, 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 evet.
Sal sal aşağımız dolu.
Al onları bacağının altındaki. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şu an sürünün üstündeyiz.
Doldu doldu.
Sürünün üstündeyiz ve doldu diyor. Doldu diyor Muhittin Usta.
Daha gidersin boşta mı?
Evet geliyor balıklar. Balıklar yavaş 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 acele etme, yavaş yavaş. Sakin. Sakin. Evet balıklarımız geldi arkadaşlar.
Oo, onu.
Evet arkadaşlar. Hadi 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 salın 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 aşağı. Bırakın salın.
Tamam.
Doldurun. Dol, doldur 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 saldır.
Geri verdin mi?
Sal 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 aşağısı dolu.
Sal aşağıya.
Büyük balık mı güzel?
Olabilir. Evet arkadaşlar çok güzel balık var.
Aşağısı dolu.
Evet aldık aldık gene.
Gitmiyor ki.
Aldık gene.
Baksana hepsi yukarı vurdu.
He aynen. Aa, evet aldık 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 aldık. Çok güzel çok güzel.
Çapari biraz daha büyük olsa daha güzel olur.
<laughs> Hadi kovayı doldurun da <laughs> yiyeceklik balık da çıkartalım kendimize. <laughs> Kendileri çıkıyor vallahi.
Çapari yakalamıyorum.
Evet.
Dikkat et.
Yavaş. At ya at at. Düzelir o suda.
Ya abi düzelir mi ama? Dikkat et de şuraya.
Aşağıda balık var.
Vallahi çok aşağısı dolu ha.
Sevmezsen. Doldu, dolaştı mı?
Heh, at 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 at. Dolsun hemen. O bizim şey. Ee,
Bak bak oyna bak oyna.
ya oynak var oynak var. Al hemen al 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 al.
<laughs> Sen yakala biraz da ben çekeyim.
Al oğlum al.
Biraz da sen keyif al. Yavaş, boşla. Ya acele etme. Arkadaşlar yolda giderken bir oynak daha bulduk. Şimdi İbrahim kardeşim deneyecek. Biraz da o çeksin. Ben yoruldum. Dur bekle İbo. Çekme.
Alayım mı ki ben de?
Yok yok çok salma ya. Dağıldı herhalde. O ufak sürüydü o bence. İstersen tın tın ara şöyle bir dolan.
Yok acı. Tamam.
Neyse. Sağlık olsun İbo. Görürsek bir daha salar.
Alırız ya.
Kalamarcılar. Zeki abi de orada takılıyor. Selam olsun.
Nerede sürü görüyor musun?
Evet dostlar. Güneş batıyor.
Oynakları göster.
Şurada bilmiyorum oynak görünüyor mu suyun üstünde. Şimdi biz kalamara döndük arkadaşlar. Baştan, ortadan, sondan bir de kalamar çekiyoruz.
Akıntıyla beraber sürükleniyoruz arkadaşlar. Eğer kalamar yakalarsak hangi saatte yakaladığını gösteririz inşallah. Ya da göstermeyiz. Çünkü avcı adam sırrını saklar. Merasını söylemez.
<laughs> Sen nereye göstermene koca <laughs> şey gösteriyorsun.
Biz mera göstermeyiz.
Baksana bir alay oldular, görüyor musun bak suyun üstüne.
Kalamarcılar. Ya bu ne yiyorsun ya?
Evet arkadaşlar, hüzünlü bekleyiş devam ediyor. Tırsıdan sonra büyük bir hüsran oldu bu. <laughs>
Kırktan sonra level atlayacağız şimdi kalamar ile.
Ben yemiyorum.
Aldım dedi. Deniz bugün çok güzel. Çok sakin. Üç gün sonra şu bölgelere, şuraya, şuraya, şuraya da olabilir. Kırmızı için av yapacağız. Kırmızı avında görüşeceğiz inşallah çok yakında. Kırmızıyı severiz. Üç kuruş fazla olsun. Üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Bakalım.
Heh, aldım.
Aldın mı?
Ha?
Vallahi, vallahi. Kamerayı görünce hemen <laughs> çekiyor, gördün mü? Hemen aldım dedi.
Ha, biz kameralara oynuyoruz.
Evet, geliyor. İlk kal- kalamarımız teknemizin. Ben de şöyle zor koşullarda bir sarayım.
Bir boya, bir boya.
Ha, bana da geldi.
Her
<laughs>
Tamam, mere. İşaretle şu mereyi be.
Yok, saldı anasını, saramadım ki, kamera elimde.
Ne oldu?
Saramadım. Boşlayınca gidiyor.
Sana da mı?
Dostlar, kamera tutarken alamadık biz kalamarı. Biliyorsunuz boşlamayı sevmiyor kalamar. Buradan da sürekli sarmanız gerekiyor. Hadi bu sıra sende. Ben almasam da olur.
Beni sevindiğim yeterli.
Yani.
<laughs> Evet, Muhittin aldım dedi.
Bıraktım ya.
Bıraktı olabilir. Evet, çok yavaş bıraktı ya, o şey yaptı sen.
Ya da ufak bir şey geliyor. Ufak geliyor herhalde.
Ee, küçük geliyor.
Ananı.
Küçük diyor amına. Neresi küçük amına?
Tekneyi batırıyor.
Evet, Muhittin tekneye batırdığı için e, kalamarı azarlıyor.
Çıkar oradan.
<laughs>
İyi lan daha.
Kalamar bu konuda çok üzgün. <laughs>
Alıyor mu öyle? Pembeyi vurmuş.
Kaldır bakayım. Tamam, güzel.
Ne renge vurduğunuza bakın arkadaşlar.
Evet, pembe.
Bu markası en kaliteli <laughs> marka.
Öyle sen. Aynen.
Neydi? Efe.
Hep.
Sasa yok, Sasa.
Sasa sasa sasa.
Sasa marka.
kırk lira sasa. Almayanı dövüyorlar.
Arkadaşlar bu Sasa marka. Ortadaki yeşil de D D T. Yani görüyorsunuz marka ayırt etmiyor. Balık oldu mu, kalamar oldu mu her şeye vurur. Hemen şöyle bakın.
Temizliğimizi yapıyoruz.
Temizliyoruz. Geri salıyoruz.
Muhittin, senin kovan nerede yavrum?
Çıkartırım şimdi. Şunu indireyim.
Atarım kovamı bak.
Aa, suya düştüm.
Tamam mı? Mürekkebini bıraktı.
Hadi bu. Sıra sende şimdi.
Tam dibe yatırıyorsunuz mu?
Dibe indiriyorum.
Yatırmayacağım, yatırmayacağım.
Dipten.
Kurşun dipte olacak. Şeyler böyle duracak. Bak. Kurşun böyle ya. Dipte duracak.
Kesersin orayı.
Dipte duracak. Yemler de böyle duracak. Bakmıyor ki bana.
<laughs>
Oradan gördüm.
<laughs> Yapıyor.
Var, baktım var.
Kurşun değil mi? Biraz sert.
Hadi bak. Bakıyorum çenemi yoruyorum benim.
Evet arkadaşlar, saat dokuza çeyrek var.
Çaresiz bekleyiş devam ediyor.
Çaresiz bekleyişimiz devam etmekte.
Ama Poyraz'dan hafif orta sert yaptı. Biraz çalkalanıyoruz. Ama umudumuzu kaybetmedik.
O
Evet, bebeği şöyle geniş açıdan alalım.
Evet, kalamarlarımızı zeytinyağıyla yağlıyoruz şu anda.
Evet.
Zeytinyağı önemli. Yağlantı önemli.
Bari zokaları göster de nasıl bir şey oldu.
yanmaz yapışmaz. <laughs> Tam gaz.
Zokalarımız gerçek glow'dur.
Kurtarıyor.
Takımı göster. Güçlü takım.
Evet, üçlü takım.
Şu an glow'luyoruz. Yükle glow'u. Ver ayarı.
Ver ayarı. Kollar şöyle kısa olacak arkadaşlar.
Yanıyorsun bu adam be.
İki takım arasında kırk beş santim. Kurşunla ilk takım arasında da elli santim.
Ondan sonra doğamıza edip denize yolluyoruz. Yolla. Çok yakında levrek avı da geliyor arkadaşlar. İzmir Körfez'de.
Aynen. Bu körfeze bir
Kadroyu açıklamıyorum buradan. Kadro çok sağlam bir kadro. Buradakilerden oluşmuyor.
Farklı farklı bir arkadaş grubumuzda.
Ondan önce bir yine İzmir Körfez'de Çupra avı yakında sinemalarda.
Devam ki.
Ne güzeldi ha. Hangisi senin Muti? İkisi de aynı lan.
He.
Boyları.
<laughs>
Allah'ım.
İbo amına koyayım, ben içiyorum sen sarhoş oluyorsun amına koyayım.
Suyumu ya. <laughs> Tamam bunu koy.
Lan do doğrulamıyorum oğlum.
Çok bisküvit yedin çok.
Ama o, o nasıl dengesizlik ama.
İçmeden sarhoş oluyor değil mi? Aa, aldım aldım aldım.
<laughs>
Oo.
Aldım dedi.
Yavaş yavaş yavaş.
Canlı canlı.
Hadi bakalım.
İbo sen düştün ya, yaradı bak.
<laughs> Oğlum ben düşmem gerekiyor bu sefer. Oğlum kepçe yok mu?
Var da kim çıkacak?
Ya kepçelik bir şey yok be.
Geldi.
Yavaş. Dikkat et. Ağır ağır. Düşürme. Dur. Oo bayağı iri he.
Tamam.
Koy gari koy kovaya şimdi atacak bir de.
Bu bakmaz.
Hadi hadi çevir şunu. He?
Yüzüme püskürttü mü ya?
Hangisine geldi Muti?
Yok o şey püskürtmedi oğlum. Mürekkep
He?
He.
püskürtmedi ya.
Hangisine geldi? Yeşile mi?
Yeşil aldım arkadaşlar. D D T.
Mürekkep
D D T farkını gece gösterdi. Gündüz Sasa.
püskürtmedi. Gündüz de gündüz detan.
Gece
Şey yap.
Alsana oradan şey takım.
hemen gösterelim.
Al takım oradan. Çok sürüyor. Acı biber koyacağım ağzınıza.
Yakaladım. Diğerinden bir tık daha büyük. İki tık hatta. Hatta üç tık.
Oğlum sen de onları kesersin.
Al geldi.
He?
Geldi mi?
Aldı be. İşte.
Bu aldım dedi.
Bu yalnız gezmez ya. Buraya bir nokta atayım mı?
At noktayı.
Aa gitti lan.
Ya, ya oğlum hızlı çekiyorsun ya.
Gitmemiştir o.
Hızlı çekme şu an.
Gitti ya.
Yüz, yukarı yüzüyordur diyeceğim de yüzmez bu yukarı amına koyayım.
Gitti acı.
Evet arkadaşlar. Saatimiz yirmi bir kırk sekiz. Bugünlük avımızı sonlandırıyoruz. Yeter bugünlük. Anca toplan et, arabaya al sırtına, eve gidene kadar on bir olur. Zaten İbo kardeşim de gece vardiyasına gidecek, çalışacak. Yakaladığımız balıkları gördünüz. Yarım kova tırsi. Ben iki tane şöyle kalamar aldım. Bir tane Ahmet aldı. Bugünlük nasiplerimiz bunlarmış. Kalamardan yana bugün şansımız yok. Geçen sefer daha güzel kalamarlar almıştık aslında Ahmet Kaptan'la beraber.
altı yedi tane aldım.
Aynen. altı yedi tane kalamar aldık geçen. Bugün maalesef buymuş.
Allah'tan tırsılar denk geldi. Biraz tırsı toparladık. Yine boş dönmedik. Çok şükür. Değil mi? Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir avın sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle diyorum.